yirmi iki yirmi altı Ekim tarihleri arasında Antalya'da düzenlenecek olan YÖREX Fuarı kapsamında Ticaret ve Sanayisi Yönetim Kurulu olarak Erzincan'ın içinde müthiş ekonomik girdisi olan ve değeri olan ve tanıtımda, tanıtımında da müthiş katkı sağladığını düşündüğümüz tulum peyniri ve Cimin üzümü ve Erzincan bakır işlemeciliği üzerine yaptığımız çalışmalarda bu ürünlerimizin fuarda müthiş bir beğeni topladığını geçen yıllarda da biliyoruz. Tulum peynirinin birçok konuşmamda da bahsettiğim özellikle yedi bin kişi istihdam sağlaması, keza Cimin üzümünün bütün Türkiye'de çok beğenilen bir tadı olması, bakır işlemeci müthiş bir el emeği, göz nuru olması hasabıyla bu konuya özellikle Erzincan'ın tanıtımında ve ekonomik girdisinde büyük bir katkı sağladığını biliyoruz. Yaptığımız görüşmeler sonucunda YÖREX Fuarı'nda bir stand almayı düşündük. Tabii buradaki en büyük amaçlarımızdan biri de götüreceğimiz tulum peynirini, cimin üzümü ve bakır işlemecinin ekonomik değerinin yükseltilmesi ve Türkiye'de daha iyi yere gelmesini düşünüyoruz. Bunun birçok örnekleri var. Örneğin e, Van'da bir lokumcu arkadaşımız Antalya'daki fuardan sonra seksen otele bağlantı yaptı. Hatta uluslararası talep olduğunu da söyleniyor. Avrupa ürünün göndermesi düşünülmektedir. Bizim de dediğim gibi e, Erzincan tulum peyniri bölgemizin özellikle coğrafi işaret tescilli ticaret ve sonrasına ait olan, e, Türkiye'de eşi benzeri bulunmayan bir tat. Keza bizim cimin üzümümüz e, özellikle e, Türkiye'de müthiş talep gören, sezonunda yok satılan bir ürün. Bunların bölgede daha iyi tanınması, orada ortalama iki yüz bin ziyaretçi beklenen YÖREX Fuarı'nın bizim Erzincan'ımızın e, ve ürünlerimizin tanınması açısından önemli olduğunu düşünerek önümüzdeki ay bu fuarda Erzincan'ı en, en iyi şekilde temsil edeceğimi düşünüyorum. Şimdiden bize destek olan herkese de çok teşekkürlerimi sunuyorum.